Allah'a imandan kaynaklanan, esâsât-ı İslamiye'ye imandan kaynaklanan, aynı zamanda kitap ve sünnete imandan kaynaklanan, sahabi örneği onu görmeden siyer felsefesinden kaynaklanan, tam bir emniyet ve güven temsilcisi olma, o emniyet ve güveni kendi aralarında tesis etme. Evet, aynı duyguyu paylaşma, aynı anlayış istikametinde hareket etme, birbirine çok fazla itiraz etmeme, duygu ve düşüncelerini centilmence, efendice, gönül kırmadan ifade etme, ortaya koyma. İcabında bir başkası farklı bir düşünce ortaya koyduğu zaman geriye adım atmasını da bilme, kendi düşüncesinden vazgeçerek biraz evvel, hem belki de gelişi güzel söyledim, entüm alemu bi umuri ukbakum. Ukbâya ait işleri siz benden iyi bilirsiniz. Mülahazasıyla, efendim sizin dediğiniz daha isabetli görünüyor. İsterse sonra başkaları senin dediğin ve ettiğin şey isabetli bulsun gelsin desinler ki, yahu asıl senin dediğin doğruymuş. O gün bizim dediğimize sen cevabı sevap verdin ama senin dediğin doğruymuş. O kadar mehil tanıma onlara, o kadar güven vaat etme, o kadar hakikate saygılı olma. Değişik vesilelerle hep tekerrür ettiği gibi bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Mazur görürseniz, Ebu Hanife gecenin yarısına kadar talebeleriyle bazı meseleleri bizdeki münazara adabına göre, televizyonlardaki birbirine karşı saygısızlık yapma tartışması değil. Münazaranın adabı vardır, o mevzuda yazılmış kitaplar vardır. İnsanlar birbirlerine karşı hakikati nasıl savunacaklar? Herkes kendi düşüncesini nasıl ortaya koyacak? Nasıl ifade edecek onu? Geriye dönmesini nasıl yapacak? İleriye adım atmasını nasıl yapacak orada? Karşı tarafın duygu ve düşüncesine nasıl saygılı olacak? Kendi duygu ve düşüncelerine nasıl saygı toplayacak? Buna dair kitaplar yazılmış. O tartışmalar, oradaki o tartışmalar, vahşice boğuşmalar gibi bir şey. Öyle değil. Münazara adabına göre. Münazara adabına göre gecenin yarısına kadar münazara yapıyor. Muhammed Şeybani Hazretleri ile, İmam Yusuf Hazretleri ile, Züfer Hazretleri ile.
5000 tane derslerine devam eden insan var. Birisi mübalağa mı yaptı bilemiyorum. Yapabilir, çağımız mübalağa çağı. 50.000 tane derslerini dinleyen insan vardı. Kitaplara bakarak, derse iştirak ederek onun mütalalarını müzakere eden insanlar vardı demişti. 50.000 olmasın, 5.000 bile öyle entelektüel, öyle kapasiteli, öyle yürekli, öyle hakşinas insanın bulunması o dönem hakikaten bir altın çağı demekti. Gecenin yarısına kadar müzakere ediyor. Ve sonra talebeler diyorlar ki, üstadım ne diyorlarsa, ey büyük müçtehit, ey baba yiğit adam, ne diyorlarsa, nasıl hitap ediyorlarsa o gün, senin dediğin gibiymiş bu diyorlar. Talebesiyle meseleyi müzakere ediyor. Hazret gittikten sonra bir daha temel kaynaklara müracaat ediyor. Kitap, sünnet, sahabe ve tabiinin, kendisi tabiinden değil. Bazıları bir sahabi gördüğünden bahsederek onu da tabiinden sayarlar. Kendi tebe-i tabiinden. Üçüncü sınıftan. Onların mütalalarına, müzakerelerine, yorumlarına başvuruyor. Sabah namazına geldiğinde nasıl hitap ediyorsa onu da bilmiyorum. Çocuklar mı diyor, yoksa Kıtmir'in beraber ders müzakere ettiği ders arkadaşlarına dediği gibi, Ali Hoca, Veli Hoca dediği gibi öyle mi diyor bilemiyorum. Ben o efendiler efendisi o insanın kendi talebelerine seslenirken bile efendiliği koruduğuna inanarak mutlaka onları tazimle yad ettiğine inanıyorum. Nasıl diyordu yani belki, ey Ebu Yusuf Efendi, ey Muhammed Efendi, ey Züfer Efendi, Paşazade çünkü o da, ey Züfer Efendi. Ben sabaha kadar bu dediğimiz meseleyi bir kere daha gözden geçirdim. Sonra gördüm ki benim değil de sizin dediğiniz doğruymuş. Hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemelidir. İlle de benim dediğim dedik. Benim dediğime uyulmadığı takdirde herkes yok edilmelidir. Zindanlara atılmalıdır. Taziplere, tehcirlere, tehditlere, tevkiflere maruz bırakılmalıdır.
Bu firavunların düşüncesi, bu zalimlerin, gaddarların, hattarların, müfsitlerin düşüncesi. Ebu Hanife'nin düşüncesi, Raşid halifelerin düşüncesi, Efendimizin düşüncesi. Ümmetine fikir soruyor. Onlar bir şey söyleyince yine geçen sohbette Selman-ı Faris'in mütalasına uyarak hendek diyor. Sahabisiyle meşveret ediyor. Uhud Savaşı'nda dışarıya çıkıyor. Her şeyi ondan öğrendikleri bir insan, onların düşüncelerine saygının gereği. Küçüklük demiyor, her şeyi ondan öğreniyorlar. Ama meşverette onların dediklerine uyuyor, Uhud'da dışarıya çıkıyor. Yoksa kendi düşünceleri içeride kalıp tabiye savaşı vermek, müdafaa savaşı vermek. İnsanlığın iftihar tablosu. O büyüye bakın, Ebu Bekir'e bakın, Ömer'e bakın, Osman'a bakın, Ali'ye bakın, bakın. Ömer bin Abdülaziz'e bakın, Hadi'ye bakın, Mehdi'ye bakın, Mutasım'a bakın. Efendim, Süleyman Şah'a bakın, Osman Gazi'ye bakın, Orhan Gazi'ye bakın, Murat Hudavendigar'a bakın, bakın. Bakın, hepsi o muhteşem karakteri temsil eden insanlardır. Bir de değişik dönemlerde, değişik çağlarda, hususiyle enaniyetin dolu dizgin gittiği 20. asırda, hususiyle İslam dünyasında ve bilhassa Kapadokya'da insanların kendi düşüncelerine, dediklerine taptıklarını görünce insanın midesi bulanıyor. Özür dilerim. Bulanıyor deyince mideniz bulanmasın hakikaten. Çünkü mideyi bulandıracak kadar. Bir şenaat, bir denaat, bir mesavi, bir maasi nümayan ki hiç sorma. Damlasını deryaya atsan bütün balıkların midesi bulanır.